Rüyada domuz görmek ne anlama gelir? Rüyada domuz görmek, rüya sahibinin başına gelecek bir musibet olarak ifade edilen bu rüyanın kişinin zor bir dönem yaşayacağını haber vermektedir. Rüyada domuz görmek, hayatta büyümek ve başarılı olmak için değiştirilmesi gereken alışkanlıklarınızı ve çevrenizi gösterir. Ayrıca rüya, bencillik ve açgözlülük gibi kişilik özelliklerinizi yansıtır. Rüyada domuz görmek genellikle sevilmeyen ve istenmeyen kişilere işaret eder. Aynı zamanda rüya sahibini sevmeyen akrabalar, arkadaşlar, eş, dost gibi kimseleri de göstermektedir. Rüya sahibinin rüyasında vahşi domuz görmesi, servet ve güç sahibi olmasına rağmen kendisinden iyilik görülmeyen insana delalettir. Rüyasında domuzlar arasında kalıp da saldırıya uğramak çok ciddi sorunlarla karşılaşacağı anlamında yorumlanır. Rüya sahibinin hiç beklemediği anda mallarını kaybedeceğini, akrabalarının başına bir şey geleceğini gösterir. Rüyada domuz yavrusu görmek hayırsız bir kişinin karşısına çıkacağı üzerinde yorumlanır. Zorluk, meşakkat ve güçlük çekmek anlamına gelir. Kişinin maddi konularda borçlu duruma düşeceği, manevi açıdan huzursuz bir hale gireceğine işarettir. Videomuzu beğenmeyi ve rüya tabirlerini takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.